Konuştu. Başbakan Davutoğlu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da sert sözlerle eleştirdi.
Başbakan saray namına ve hesabına başkanlık planları yapmaktadır. Hükümet cenahından Nevşehirli'nin sesini duyan yoktur. Taleplerini dinleyen görülmemektedir.
Sayın Devlet Bahçeli Bey alanımızı şereflendiriyorlar.
MHP lideri Devlet Bahçeli önce Nevşehirlilerle buluştu. Hedefinde Başbakan Davutoğlu vardı. Davutoğlu'nu patates fiyatları üzerinden eleştirdi.
Tarlada 50 kuruş ile 1 liradan alıcı bulan patates pazarda ateş pahasına satılmaktadır. Şimdi de patatesin ithalatı hükümet tarafından gündeme alınmıştır. AKP kabahati stokçulara yüklemektedir. AKP suçu spekülatörlerin üzerine atmaktadır. Dünyada gıda fiyatları bir yılda %20 gerilemiştir. Çelişkiye bakınız ki dünyada gıda ürünleri ucuzlarken bizde artmaktadır. Türkiye'nin üzerinden kimler geçinmektedir?
Başbakan Davutoğlu Suriye Eşmesi'ndeki Süleyman Şah Türbesi'ni ziyaret etmişti. MHP lideri bu ziyarete de sert tepki gösterdi.
Sayın Davutoğlu, madem Süleyman Şah'ın türbesini ziyaret edecektin, vatan topraklarını gece yarısı operasyonuyla nasıl bırakıp kaçtın? Suriye'nin Eşme köyüne gittin gitmesine. Peki kimleri devreye soktun? Kimlerden izin ve icazet aldın?
Ve bir başka tartışma konusu. Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez, tepkiler üzerine değeri 1 milyon lira olduğu söylenen makam aracını iade etmişti. Bahçeli, haberim olsaydı niye satıyorsun derdim diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da yüklendi.
Gecikmeyle de olsa yanlıştan dönülmüştür. Ne var ki Erdoğan bundan rahatsız olmuştur. Cömertlik yapmak kimsenin haddi değildir. İsrafa kaçmak kimsenin, hele hele ihlaslı bir şahsın hiç hakkı sayılamayacaktır.
Bahçeli'nin bir sonraki durağı Aksaray oldu.
Sizin paralarınızla uçak, lüks otomobil aldılar. Örtülü ödeneği ona buna saçtılar. Devletin bütçesini kuşa çevirdiler. Ne var ne yok bunda dediler. Hesap vermediler. İşsizliği arttırdılar. Gençlerimizi yarınsız bıraktılar. Her üniversiteyi bitirenin iş bulacak diye bir kuralı yok demekle kalmadılar. İş beğenmiyorlar diyerek evlatlarımızı horladılar. Bunların hepsinin kaydını bir bir tuttum ve tutturdum. Unutmam ne mümkün. Vazgeçmem imkansız. Hepsinin hesabını bir bir soracağım Allah'ın izniyle. Bunun için yürüyüşe başladık.